Tarikat hakkında 2. Dünkü makalemizde tarikatın tarifini yapıp o konuda birkaç kelime yazdık. Bugün de aynı konuya devam etmek istiyoruz. Çeşitli sanat dallarında ustaya, rehbere ihtiyaç olduğunda şek ve şüphe yoktur. Geçmişte, tarikat ehli, tasavvuf erbabı kişiler, ferdlerin, basi menfaat kaygılarından kurtulmalarına, oldukları gibi görünen ve göründükleri gibi olan, riya ve gösterişten uzak, yüksek karakterli insanlar olmalarına yardımcı olmuşlardır. Cemiyetteki insanların birbirlerini dilden değil, gönülden seven, kendileri için istediklerini başkaları için de isteyebilen kimseler olmalarına, benlik davasından ve kendini beğenmişlikten sıyrılmalarına gayret etmişlerdir. Dünya sevgisiyle katılaşan kalpler onların tesirli sözleriyle yumuşamıştır. Bugün de bu sayılanların yanı sıra insanların katil, dert, gasp, hırsızlık, eşkıyalık gibi kötü huylardan kurtulmaları için hakiki rehberlere, doğru hocalara ihtiyaçları vardır. Ama tabii ki sahtelerinden çok çekinmek lazımdır. Tasavvuf büyükleri çobandan devlet reisine kadar herkese hitap edip sözleri ve sohbetleriyle gönülleri cezbetmişler ve yaptıklarını Allah için yapma ruhunu aşılamışlardır. Ayrıca İslamiyet'in yayılmasında da bir fiil hizmet gören tarikat mensubu zatlar, dünyanın her tarafına, ta Hindistan ve Malay adalarına kadar gidip, yerli halkın lisanlarını öğrendiler, aralarına karışıp İslam'ı yaydılar. Mutasavvıflar, insanlara, her şeyin Allah rızası için yapılması gerektiğini anlattılar. Riya ve gösterişten uzak, yüksek karakterli insanlar olmalarına yardımcı oldular. Benlik davasından ve kendini beğenmişlikten kurtardılar. Birlik ve beraberliğe kavuşmuş cemiyetler meydana getirdiler. Hicri 5., miladi 11. asırdan itibaren sistemleşmeye başlayan tarikatların fert ve cemiyet hayatında büyük tesirleri olmuştur. İslamiyetin yayılmasında bir fiil hizmet gören tarikat mensubu zatlar, dünyanın birçok yerine dağılıp, insanların İslamiyetle tanışmalarına sebep olmuşlardır. Son zamanlarda tarikat diyerek birçok şeyler uyduruldu. Peygamber Efendimiz'i görüp, onun sohbetinde yetişen eshabı Köram'ın ve hakiki İslam alimlerinin bildirdikleri doğru yolu unutuldu. Dinden bir haber olan, cahil kimseler, hatta İslamiyet'in emirlerine açıkça uymayanlar, şeyh ve tarikatçı unvanı alarak, zikir ve ibadet adı altında, dinimizin yasak ettiği birçok günahları işlediler. Abdülhakim Arvasi, burada şunu söyleyelim ki, dinimizin dört temel delili vardır. Bunlar, kitap, Kur'an-ı Kerim, sünnet, peygamber efendimizin söz, iş ve takrirleri yani onayları icma ümmet, başta sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in nesilleri olmak üzere, İslam alimlerinin dini bir konuda ittifak etmeleri, söz birliği yapmaları ve kıyazı fukaha, fıkıh alimlerinin icdihadlarıdır. İslam alimleri, itikadda ehli sünnet mezhebinde, amelde ise dört temel mezhepten birinde yani Hanefi, Maliki, Şafii ve Hanbeli mezheplerinden birinde olmak lazım demişlerdir. 20 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Ramazan Ayvallı.